Çok heyecanlıyım. Çünkü yeni kişilerle tanıştım. Yeni bir jenerasyonla tanıştım. Benim için çok değişikti ama çok güzel insanlar. Bu da benim şansıma. Çok güzel kişilerle birlikte oldum. Daha doğrusu iyi sanatçılarla birlikte oldum. O ayrı bir şans. Ben 11 yıl sonra böyle bir projede yer aldım. 11 yıl bayağı uzun bir zaman. O zaman içinde torunum da büyüdü. Bana böyle bir teklif geldiği zaman ben kabul etmedim önce. Sonra torunum dedi ki anneanne lütfen kabul et çünkü ben seni sahnede seyretmek istiyorum dedi. O gece bir düşündüm, dedim ki bu çocuk haklı. O zaman ben bu işe girişeyim. Ve öyle Ali'nin, sevgili yönetmenimizin şeyiyle, teşvikiyle bu işe başladım. Yaştan dolayı 65 yaş ve emekli etti. Yani devlet, kurum 65 yaş sonra emekli etti. Ama tiyatroda Bedia Muvahhit'in söylediği gibi yaş yoktur. Önemli olan beyin, aklın çalışmasıdır demişti, Allah rahmet eylesin. Güzel olacak inşallah. Her şey güzel olacak. Ben anneyim. İki kızım var, bir de torunum var. İki kızın çatışması altında tercihini yanlış kullanan bir anneyim aslında. Yani bir kızı bilim insanı benim gibi göya, Karen gibi, öbürü ise değil. Ama acaba seyirci diyecek ki acaba gerçekten bilim insanı mı haklı yoksa öbürü mü haklı? Bence öbürü annesine bakan haklı. Güzel bir tema, aile, ilişkiler, insan ilişkileri, istediğiniz kadar bilim insanı olun, ne yaparsanız yapın, eğer köklü bir aileniz ya da güzel bir aileniz yoksa hiçbir işe yaramaz. Ama bir aileniz varsa her şey güzel gider. Ben de Alzheimer hastalığına yavaş yavaş geçen bir kadını canlandırıyorum. İnsanın tüyleri ürperiyor. O rolü oynarken de öyle oluyorum. Benim annem de Alzheimer'dan ölmüştü. Hani biraz bana tesir etti bu iş. Öyle olmasına rağmen gene de zevk alarak oynuyorum. Bu kadar güzel bir piyesin şansının açık olmasını istiyorum. Yıllarca devam etsin isterim. Çünkü çok güzel bir proje. Arkadaşlarım da çok şeker. Onları da çok seviyorum. Gençlerin hepsini seviyorum zaten. İyi gitsin. Her şey güzel olsun.
Sivrisinekler Türkiye'de ilk kez sahneleniyor. Çok yeni bir oyun.
Oyun çok çağdaş bir oyun. Yani ilk kez sahnelenmesinin ötesinde anlattığı mesele, içinde konu edindiği dertler gerçekten hani çok çağdaş. Bilimle şu an hani bilimin geldiği nokta, insanlığın bilimle olan bir tarafıyla hani savaşı demek istemiyorum ama yani bilimin artık geldiği noktada hani insanlık için faydalı mı yoksa acaba bazı şeylerden kontrolden mi çıkmaya başladı gibi çok temel bir başlıkta içinde çok katmanlı, çok derinlikli bir oyun. Dolayısıyla içinde fizik olan bir oyun. Bu tarafıyla beni daha çok heyecanlandırıyor. Karakterlerden biri CERN'de çalışan bir bilim insanı. Higgs bozonu olarak adlandırılan bir parçayı bulmaya çalışıyor ve gerçekten bu parçacık 2012 yılında bulundu ve hani dünya fizik tarihinde özellikle atom altı parçacıklarda, parçacık fiziğinde çok büyük bir keşif, Nobel aldı. Bir yandan bir karakter orada protonları çarpıştırırken kendi ailesinde annesiyle, kız kardeşiyle, oğluyla çarpışıyor. Yazar çok güzel bir paralel kurgu kurmuş. Hem bir aile dramatik yapısı içinde bir çatışma görüyoruz çok güçlü bir şekilde, hem de bu çatışmayı bilimle ve fizikle örtüştüren bir konu inşa etmiş. Çok heyecanlıyım, hani mutluyum böyle bir oyunu meydan sahnede, klasik İtalyan sahnenin dışında sahnelemekten dolayı da olabildiğince çağdaş bir rejiyle yaklaşmaya çalıştım metne. Umarım seyirciyle buluşması güzel olur. Ayşin ablayla emekli olmadan önce biz bir oyunda beraber çalışmıştık. Dolayısıyla ben tanıyorum onu. Karen eski bir bilim insanı olarak çizgisi Ayşin ablanın hani çizgisine yani onun tarafından çok iyi canlandırılacağını hani düşündüm ve emekli olduktan sonra da bir süredir hani tiyatroda yer almamıştı. Dolayısıyla hem emekli olan sanatçılarımızı tekrar sahneye hani döndürmek, çünkü sahne bizim için yaşam kaynağı, onları tekrar o yaşam kaynağıyla buluşturmak adına da bence güzel bir hani buluşma oldu. O da çok hani mutlu. O da ilk defa böyle bir oyunda oynuyor. Yani çok çağdaş ve farklı bir oyunda. Zor bir oyun, çalıştığımız oyun açıkçası ama bir o kadar da eğlenceli. Ayşin ablayla buluşmamız da yani bu yönde oldu. Heyecanlıyız. Umarım seyirciyle hani buluştuğumuzda güzel, uzun soluklu, keyifli hani bir yolculuk olur. Bizler şu an çünkü hani o heyecanı taşıyoruz. Merakla bekliyoruz.
Çok güzel bir ekiple çok yeni bir oyun çalışıyoruz. 5 yaşında bir oyun, Lucy Kirkwood'un yazdığı. İlk kez Türkiye'de premier yapacak. Oyun çok güzel, yeni bir oyun.
Aile ilişkilerini sorgulatan, yaşamdaki açmazları la karakterleri, yaşamdaki açmazlarla karakterleri yüzleştiren bir oyun. Jenny ailenin en küçük bireyi. Anne, baba, abla, bilim insanları ve ailede biraz böyle daha az başarılı olan, biraz ötelenmiş, biraz böyle daha az zeki bulunmuş bir kız çocuğu. Ve bütün yaşamı boyunca anneyle, ablayla ve babayla mücadele ediyor. Bu mücadele hayatta bazen hatalar yapmasına sebep oluyor. Bunlarla yüzleşip mücadele eden, bunların acısını çeken, isyanını isyan eden bir tarafı var. Oyun bunu anlatırken aynı zamanda bu aile ilişkilerini bize biraz böyle bilim ve fizikle ilgili ufak bilgiler aktararak yapıyor. Bunu çok böyle karmaşık bir şekilde değil de yine ilişkiler üzerinden anlatarak çarpışmalar, temaslar, bunların etkileri, sonuçları, bunları anlatan bir oyun. Güzel çatışmaları olan bir oyun. Zaten hani o çatışmalar bir oyunun çatısını çok sağlam belirliyor. O anlamda başarılı bir oyun. Biz de elimizden geldiğince işte ucundan kıyısından tutarak böyle hayat canlandırmaya, ayakta tutmaya çalıştık işi. Var. Bir kere metin çok yeniydi ve çok ilgimi çekti. Bunu Ali ile ilk toplantımızda ya çok heyecanlandı Ali çünkü böyle fizikle de ilgilenen bir tarafı var onun, meraklı. Ben dedim ki yani bu biraz dedim ürkütücü değil mi? Hani biz bunun ne kadarını nasıl anlatabileceğiz diye. Ali'nin her zaman o sezgileri kuvvetli Ali'nin çok güzel yapacağız dedi. Yola çıktık. Gerçekten de hani prova sürecinde gelip izleyenler doğru yolda olduğumuzu gösterdiler. Yani şu çok değerli ya. Yani insanların seçimleri vardır hayatta. İnsanlar seçimleriyle var oluyorlar. Kimisi bu savaştan yenilerek çıkıyor. Kimisi çok daha güçlenerek çıkıyor. Biz biraz böyle seçimleri ve Bunların sonuçlarını anlatıyoruz aslında. İşte kuantum içinde biraz var. Biraz işte elektronlar, protonlar, onların birbirine olan etkileri. Seyirlik olarak da hani teknik olarak da biraz zengin bir oyun o anlamda. Yani ışığı, görseli onlarla desteklenince böyle çok lezzetli bir hale geldi. Yani yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ülke olarak enteresan süreçlerden geçiyoruz ve hepimizin biraz daha bilime, sanata, biraz daha oradan güç alarak, bilime ve sanata güvenerek, onların ışığında daha sevgiyle, dayanışmayla, vicdanımızı hiçbir zaman vicdanımızı kaybetmeden birbirimize destek olarak buradan çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Bir yolumuz var. Evet, çok yorulduk. Ama hani bunlar bize güç verecek. Buradan ayrılmayalım. Onu istiyorum. Ve çabam hep o yönde. Hani bir bu mesleği yapmaya çalışan bir insan olarak.
Oyunumuz çok çağdaş, yeni bir metin. 5 yıl önce İngiltere'de başlanmış, yazıldığı anda Lucy Kirkwood tarafından yazılmış bir metin. Dolayısıyla çok güncel olaylara anlatıyor. Hepimize yakın olan, hepimizin kendinden bir parça bulabileceği çok çağdaş bir metin. Şehir tiyatrosunda da ilk defa, hatta Türkiye'de ilk defa sahneleniyor. Yönetmenimiz Ali Gökmen Altuğ aslında teksti seçti ve bu teksti seçtikten sonra da Alice karakterine beni uygun gördüğü için birlikte bir konuştuk. Teksti gönderdi. Tabii okuduğumda çok beğendim. Bir taraftan da çok aslında korktum da. Çünkü çok zor bir metin aslında bir taraftan. Ama bazı tarafları işte biraz da uzundu. Biraz daha kestik. Daha anlaşılabilir bir hale getirdik. Çünkü bilimsel anlatımlar çok fazlaydı aslında tekste. Öyle yerleri biraz daha anlaşılabilir bir hale getirdik. Dolayısıyla da oyun daha ritmi yüksek ve daha anlaşılabilir bir noktaya geldi. O yüzden bu Ali arkadaşımızın seçimiydi ama beni de çok heyecanlandıran bir proje oldu. Zaten Ali ile çalışmak her zaman çok keyifli. Daha önce de başka oyunlarda çalışmıştık. O yüzden hiç düşünmeden kabul ettim. Benim karakterim Alice karakteri. İsviçre'de CERN Bilim Merkezi'nde çalışan bir bilim insanı, oldukça zeki, işinde başarılı. Bu Bilimde bulunan Higgs bozonu, atom altı parçacıklarından dediğimiz ve kütleye hacmini kazandıran bir parça, bir tanrı parçacığı olarak adlandırılıyor. Bunun üzerine deneyler yapan, CERN'de çalışan bir bilim insanı. Fakat bir taraftan da işinde son derece başarılıyken aslında birçok insanın da yaşadığı gibi kendi özel hayatında aynı derecede başarı gösteremiyor. Oğluyla sorunları var. 17 yaşında ergen bir oğlu var. Yaşlı bir annesi var. Biraz daha sorunlu bir kız kardeşi var. Onlarla sürekli bir problem yaşıyor. Zaten oyunun ana teması bütün bu aile içindeki çatışmalar. Bilim biraz daha yan tema olarak devam ediyor. Böyle bir karakter Alice. Seyircimizi bekliyoruz çünkü Türkiye'de böyle çağdaş metinler, bu tarz oyunlar çok fazla. Son dönemde daha arttı. Evet, alternatif tiyatrolar da böyle şeyler yapıyor. Ama biz bir kurum tiyatrosu olduğumuz için tabii daha çok klasiklere yer vermek durumundayız. Özel tiyatrolar bu tür projeleri daha çok yapıyorlar ama klasiklere çok yer veremiyorlar. Kurumların genelde misyonu klasik eserlere seyirciyle buluşturmak. O yüzden çağdaş metinler ya da bu tarz daha yeni metinler biraz daha az olabiliyor. Onlar daha çok özel tiyatroların işi gibi oldu nedense. Ama şimdi bu çok yeni, çok modern, çok değişik konusuyla ve burada meydan sahnede olması itibariyle hem seyirciye çok yakın hem her tarafta 360 derece seyirci var. Bu da bizim çok alışık olduğumuz kurum tiyatrolarının alışık olduğu bir tarz değil. Burası yeni bir sahne, şehir tiyatrolarına ait Müze Gazhane'de. O yüzden burada böyle bir oyun izlemek onlara da çok çarpıcı gelecektir. Biz çok heyecanlıyız, herkesi bekliyoruz.